Dur şey yoktu.
Bir mangal yaptılar. Ya insan içeride üşüyor ama eşi
Bismillah.
Belediye tamam işte şu.
üşüyor.
Valla.
Vallahi dışarı güzeldi bugün.
Doğru.
Çok güzeldi dışarı.
Ne güzeldi ki.
Bu mu burası mı Hakkı Başar yoksa?
Ha, eşi şey olan da içeri.
Helal olsun
Bak
He,
kahramanlar.
buradan sağdan.
öyle mi? Ha.
Hı hı.
Açar memleket biliyor musun?
İşte buralarda.
Hakkı Başar Spor.
Hı hı, evet.
Pijamıyla dolaşırlar, ayak yalın dolaşırlar.
Yok tabii. Yok.
Onun karşısındaymış zaten.
Her Kar- Karadeniz'in insanları ben dongara soğuktan onlar şey giyindiler.
Hı, tamam işte sağdan oraya. Bu sokaktaymış zaten.
Hele buraya.
Oo, ne güzel bir yer.
Aman yok bakayım.
Ha, ben uğrar.
Bak devam et.
İstemek üşümüyor adamlar.
Buraya, buraya bakardım. Ha?
Yaklaşık.
Yerlere döşenecek Allah serpmek.
Şimdi
Vallahi yere
ölecekler ne olur. Bizimkiler yazın da gelir ha.
Yok o da bizim.
Ben yazın burada olurum, yazın da.
Ben 50 senedir burada bir kendine beni mangala getirdim yedirdim.
Neyse götürürüm ben seni merak etme.
İnşallah.
Ama sen köye gidiyorsun şimdi.
Ama ben köye gidiyorum da ya diyorum. Çok sene zaten.
Köy, gel köye mangal.
He.
Yok biz gittik.
Köyde yaparız artık.
İnşallah.
Nereden
İnşallah Allah o günleri.
Gelirsem tabii.
İnşallah gelirsin.
Köy zaten şeyle kapı baca mangallık.
Allah o günler. O günler nasip etsin he, inşallah.
Biz gittik gittik buradan.
Kars'ın.
Gittiğim şey yerine gider.
Kars'ın, Kars'ın işi bitti. Hele ki bu su su.
Burada mecbur kaldı.
Sosyete kızı.
Buradan oraya sürüklediler bizi.
E sen değilsen anne nereye bastı?